Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Yektug Mat Yasin Kara. AYT 6 deneme matematik kampıyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi denememden özellikle bahsetmek istiyorum. Çözümlerinden bahsetmek istiyorum. Bu çözümler ne zaman bitecek? Son günlerde soru tahminlerimiz, konu tekrarlarımız nerede? Arkadaşlar hepsi burada. Soru tahminlerimi denemenin içine ekledim. Yine konu özetlerimi, konu tekrarlarımı da denemenin içine ekledim. Ve arkadaşlar bu denemeyi PDF maliyetinden size daha uygun bir şekilde karşınıza getirdim. Kitap sesi şu anda 26 lira. Daha sonra belki değişir fiyatı ama bilmiyorum. Şu anda en uygun kitap seçti arkadaşlar. Yine Trendyol'da da ulaşabilirsiniz. Başka mağazalarda yine hepsi burada da daha sonra olacaktır. Arkadaşlar denemenin içeriğinden ve çözümlerinden bahsetmek istiyorum. Bu tarafa gelelim. Şimdi olayımız şu arkadaşlar. Denememizin içinde 6 tane deneme var. Bu son güncel müfredata göre. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam diyor tüm sorular zor mu veya tüm sorular kolay mı? Arkadaşlar ÖSYM neyse o, bakın. İlk sorularımız gördüğünüz gibi temel sorularımız var. Ve denememizin burasında ne var? QR kod var. Şimdi arkaya geçelim. Arkaya geçtiğiniz zaman arkadaşlar dikkat ettiğiniz gibi tam ÖSYM'nin formatında yine burada mutlak değer basitlik. Bakın bu şekilde temel sorular da var. Yine düşündürücü yorum soruları da var. Devam ediyorum. Arkaya geldiği zaman fonksiyonlarda mesela grafik, polinomda güzel bir yorum sorusu. Yine bir yorum sorusu arkadaşlar. Fonksiyonlarda bakın klasik bu şekilde bir soru geliyor her sene. Klasik ekledik. Burada grafik ekledik. Bu tarafa geçelim, işte binomumuz zaten her sene var. Bu eşitlik bu sene gelebilir. İkinci dereceden denklemler. Parabol. Parabolle ilgili çok efsane bir soru. Bakın gösteriyoruz arkadaşlar. Bizde her şey şeffaf. Logaritma ile ilgili 3 tane soru koydum arkadaşlar bu denemeyi. Dizilerle ilgili bir tane. Bir tane fonksiyon öteleme ve simetri sorusu koydum. Çünkü müfredattan sonra gelebilir. Olasılık, permütasyon, kombinasyon, olasılık, trigonometri. Gelelim arkadaşlar arkaya. Bakın bütün her şeyi gösterdim size. Sonra devam edeceğim. Trigonometri, ondan sonra geometri. Gördüğünüz gibi devam ediyor. Bu şekilde gidiyor. Deneme 2. Deneme 2'ye de şöyle hızlıca bir göz atalım. Evet, fonksiyon sorumuz. Yine polinom sorumuz. Öteleme sorumuz. Devam edelim. Parabol, logaritma, bu şekilde devam ediyor. Şimdi arkadaşlar denemenin çözümlerine nereden ulaşacaksınız? Şimdi geldiniz bu koda. Bu kodu okuttuğunuz zaman bakın çözümleri geliyor. Şöyle hemen size gösteriyorum arkadaşlar. Kod okuyucuyu açıyorum telefonumda. Şimdi geldiniz mesela bakın. Şimdi dikkatinizi bana verin. Tamam mı? Şu kodu okuttunuz. Tarayıcıda aça bastınız mı? Hop bakın karşınıza ne geliyor?
Tamam. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Denemenin çözümleri böyle tek tek. Bakın tek tek. Tek tek. Böyle çekiyorum. Tek tek de yüklüyorum. İstediğinizde tak buluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar özellikle bu denemeyle beraber permütasyon kombinasyon olasılık denemelerini de çözeceğiz. Burada da TYT'deki net, AYT'deki net kazandırmak hedefimiz. Bu denemeyle ilgili daha sonra tanıtım videosu çekeceğim ama arkadaşlar bu denememizde bu şekilde bir deneme. İçinde 132 soru var. 30 deneme. Bu da 13 TL. Şimdi arkadaşlar birkaç tane önemli, önemli hatırlatma yapacağım. Özellikle bu denemede ön söz bile yazamadım yetişsin diye bakın. Denemenin ön sözü yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Normalde bakın ben buraya hep ön söz yazarım. Yetişsin diye yazamadım. Buradaki matematik sorularının %99 bana ait arkadaşlar. Trigonometri dahil. Geometri kısmında çok değerli bir arkadaşımdan destek aldım. Yoksa yetişmeyecekti. Yani normalde biliyorsunuz bütün soruları hep kendim yazıyorum. İlk defa burada geometrideki o 8 soruda çok değerli bir arkadaşımdan destek aldım. Ama matematikteki tüm sorular bana ait diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. Hepsini tek tek seçtim, yerleştirdim. Ve özellikle şunu da söylemek istiyorum. Mesela siz deneme 1'i çözeceksiniz değil mi arkadaşlar? Deneme 1'e geldiniz. Önce kodu okutun. Tamam mı? Kodu okuttuktan sonra açılan oynatma sitesinin en üstünde. Eğer bu denemede şıklarla ilgili bir düzeltme, revize varsa arkadaşlar karşınıza geliyor. Çünkü şununla her zaman karşı karşıya geliyoruz arkadaşlar. Ne kadar yaparsak yapalım bir sorunun farklı bir yerden çözümü gelebiliyor veya soru değişmesi esnasında anahtarda kayma olabiliyor. Bunlar sizin zamanınızı alıyor. Asla sizin bir dakikanızı fazladan almak istemem arkadaşlar. O yüzden ben şu anda her denemenin en başına eğer o denemede şıklarla ilgili ya da ne bileyim soruyla ilgili bir yerinde düzeltmeye varsa ekledim arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki hocam niye öyle bir şey var? Normalde bu denemenin video çözümleri çekildikten sonra arkadaşlar sizlerle paylaşılması lazım. Fakat video çözümlerini bakın hala çekiyorum ve şu anda çıktığını düşünseniz buna size sınava yetişmeyecek. Dolayısıyla ben de zaten sınırlı sayıda bu denemeden bastırdık. Yani çok sınırlı sayıda. O yüzden hani herkese ulaşsın diye de en uygun şekilde en uygun ücretle bastırdık. Ve hani denememiz sınırlı sayıda olduğu için ikinci baskıda muhtemelen bazı sorularda değişiklik de görebilirsiniz. Zaten o hani dediğim baskı revize olayları da gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Sizden isteğim denemeyi çözen arkadaşlar lütfen yorumlara kaç net yaptıklarını, sorular hakkındaki fikirlerini belirtsinler. Ama arkadaşlar şunu asla unutmayalım. ÖSYM sorularına baktığınız zaman ne tamamen zor ne tamamen kolay. Kolay soru da var, zor soru da var, orta soru da var ve özgün soru da var arkadaşlar. Bu denemede ben Allah'a şükür hepsini dengelediğimi düşünüyorum. Özellikle geometri kısmını da burada arkadaşımla şu konuda karar verdik. Kolay yaptık. Çünkü son yıllarda ÖSYM geometride kolay sordu. Yani özellikle AYT'de bakıyoruz hiç AYT sorusu gibi durmuyor. Yani AYT TYT'den daha kolay son geometride. Dolayısıyla biz de geometride çok fazla açıkçası sizi zorlamadık. Sonra zor olan denemelerde birazcık zorlayıcı sorular var fakat ama ilk 3-4 denemede çok fazla sizi zorlamadık. Hani bunun da sebebi ülkenin <laughs> derken böyle sanki biz farklı bir ülkedeymişiz gibi.
Yani şöyle ifade edersek daha doğru olur. Geometri ortalamamız belli arkadaşlar. Geometri çalışan da belli. Öğrenci arkadaşlarımız çoğu geometri çalışmıyor. Lütfen burada hani geometri yapamıyorum, yapamam diyen arkadaşlar da birazcık ön yargılarını kırdığını görsünler. ÖSYM'de sorduğu geometri sorularında temel kavramlardan çok uzaklaşmıyor. Sadece şekillerle güzel oynuyor arkadaşlar. Kostüm giydiriyor iyi sorulara. Yani örnek veriyorum şu telefon şuna öyle bir kostüm giydiriyor ki sen buna şey diyorsun, damacana diyorsun. Öyle bir şey oluyor. <laughs> Biraz örnek absürt oldu ama <laughs> yani sorularda biz çözerken de siz öyle damacana gibi soru zannediyorsunuz. <laughs> Bir çözüyoruz, telefon çıkıyor yani. O yüzden arkadaşlar bunlara da dikkat edelim. Benim diyeceklerim bunlar. Her şey çok şeffaf. Başından sonuna kadar hep Allah'a şükür yanınızda olduğumu düşünüyorum. Soru tahminlerim de içinde. Ara ara yani bu deneme, bunu şu da çok soruyor. Hocam denemenin çözümleri herkese açık olacak mı? Evet arkadaşlar, herkese açacağım. Zaten hani denemenin ücreti 26 TL. PDF vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kırtasiyeler çıkarıyorlar. Telegram gruplarına düşüyor. Ya zaten hani şunu PDF çıkartsanız arkadaşlar 64 sayfa, tamam mı? Yani renkli çıkarsanız bak bu sorular renkli çıkmazsa çözemeyeceksiniz. Yani herkesin emeğine zayi oluyor. O yüzden biz de dedik ki ya zaten daha önce de böyle diyorduk da siz bilmiyordunuz. Yani her şey uygun bir şekilde hazırlandı. Ulaşın. Burada video olarak da karşınızdayım. Bak denemenin doğrusuyla yanlışıyla her şeyle karşınızdayım. Her şeyi şeffaf bir şekilde anlattım. Niyetimizi de anlattım. Her soru arkadaşlar çıkar diye değil, bazı sorularda konu tekrarı için yazıldı. Bunu da unutmayın. Benim diyeceklerim bu kadar. Sizin de sorularınız olursa yazın. Bu arada hani bunu ihmal edeceğimi sakın düşünmeyin. Hemen bunun çözümleriyle bunun çözümlerine de başladım. Takvimi daha önce yayınlamıştım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.